Merhabalar, ben Havva Bolat. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere içli köfte tarifimi paylaşıyorum. Bu tarifle incecik hamur açıp macun gibi kıvamında hamurlar yapabileceksiniz. Hem de sadece bir 10-15 dakika yoğurmayla. Hemen tarifime geçmek istiyorum. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ tavamıza ekliyorum ve ardından 3 orta boy doğranmış soğanımı ilave edip kavuruyorum. Soğanlarım renk değiştirdi. Hafif kavruldu. 300 gram kadar kıymamı da ilave ediyorum. Kıymamı da iyice kavuruyorum. Kıymalarım da kavrulduktan sonra içerisine baharatlarını ve tuzunu ilave edeceğim. Bir silme tatlı kaşığı tuzum var. Bir çay kaşığı kadar karabiberim, bir tatlı kaşığı pul biberim ve bir yarım tatlı kaşığı kadar da salça ilavesi yapıyorum. Bunu isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben hani renk vermesi açısından bir de hafif de olsa bir tat veriyor. O yüzden çok az da olsa koyuyorum. Ve bir tutam maydanoz ilavesi yapıyorum ve altını kapatıyorum. Daha sonra bir kabın içerisine alıyorum. Soğumaya bırakacağım artık onu. O soğurken de hamurumun yapımına geçeceğim. Hamurum için de 2 su bardağı ince bulgur, 1 su bardağından şöyle bir parmak eksik kadar da irmik kullanıyorum. İçerisine bunu 2 su bardağı sıcak suyla ıslatıyorum ve bir miktar bekletiyorum. Bir 10 dakika beklemeniz yeterli olacaktır. Bekleme olduktan sonra artık bulgurlarımı yoğurma tepsime alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı un ilavesi yaptım. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, 1 tatlı kaşığı dolusu salça ve elimle şöyle bir miktar karıştıracağım. O sıcaklığı çıksın diye bulgurun. Ve son olarak bir adet de yumurta ilavesi yapıyorum. Ve artık yoğurumuna geçiyorum. Bir 15 dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır. Ben bir 15 dakika kadar yoğurdum.
O kadar yoğurmayla bakın kıvamı aynen bu şekilde oldu. Yani aslında ne kadar iyi yoğurursanız içli köftenizi yaparken, kızartırken çatlama riskini azaltırsınız. Tabii içerisine koyduğunuz malzemeler de önemli. İçli köfteyi açmama geçtik. Şöyle parmağımla altına bastıra bastıra çeviriyorum bakın. Avucumun içiyle parmağım arasında böyle bastıra bastıra çevirerek inceltiyorum. Bu şekilde yapamam derseniz şöyle baş parmağınızla hani onu inceliğini kalınlığını hissederek de yapabilirsiniz. Zaten bir iki defa yaptıktan sonra eliniz alışacaktır. Uç kısımlarını da kapatıp ben şöyle uç kısımlarından bir miktar hamurundan bakın. Hamurundan şöyle fazlalık hamurları da koparıyorum. Uçlarını sivri yapıyorum. Siz küt de yapabilirsiniz. Direkt üst ucunu kapatıp o şekilde de kızartabilirsiniz. Şekli çok da önemli değil. Yani yuvarlak yapanlar da oluyor. Bakın parmağımla da incelttim. Şu şekilde baş parmağımla da. Yani bu şekilde belki bilemeyenler, yapamayanlar için şu şekilde daha iyi olabilir. Baş parmağınızda. İçerisini doldurduktan sonra ağızlığını kapatıyorum. Aslında biraz hamuruyla alakalı. Hamuru iyiyse eğer açımı daha kolay olacaktır. Yani herkes de açabilir. Eğer hamuru iyiyse herkes de rahatlıkla açabilir. Belki biraz kalın olur. Ama zamanla eliniz alışacaktır ince yapmaya da. Ben içli köftelerimin hepsini bu şekilde ayarladım. Ve hepsini size göstermeden direkt artık haşlama ve kızartma işlemine geçeceğim. Kaynayan suyuma tuz ilavesi yaptım. Haşlamalarımı bu şekilde yapıyorum. Tuz ilavesi de çatlamayı önleyecektir. Haşlama suyumuz bu arada kesinlikle kaynadıktan sonra koyun. Bakın ben kaynadıktan sonra koydum ve kaynaması durdu. Ben bu aşamada artık kapağını kapatacağım kaynayana kadar. Kaynadıktan hemen sonra açacağım. Kapattım kapağını. Böyle hafif fokurdamaya başladığı an hemen açın. Kapağı kapalı bir şekilde kaynarsa eğer dağılma riski vardır.
İster haşlama ister kızartma şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Bakın benim bu tarifimde hiçbir şekilde çatlama olmadı. Çevirirken çok dikkatli olun bu arada. Bu maşanın uç kısmı ince, eğer çok ince açtıysanız maşanın uç kısmı hamuru delebiliyor. Benim bir tanesi kamerada da göreceksiniz o şekilde oluyor. Bakın şu ikincisi şimdi. Bakın deldi hafif. Yani köftelerimizi çevirirken de dikkat etmemiz gerekiyor. Ne kadar iyi yaparsak yapalım. Eğer bu şekilde çevirirken dikkatli olmazsak, bir de hamurumuz eğer çok ince ise muhakkak delinebiliyor ya da çatlayabiliyor. Haşlamalarım oldu zaten, üstüne çıktığı zaman, suyun üstüne çıktığı zaman haşlamalarım artık haşlama işlemi yeterlidir. Kızartmalarınızı da kızardıktan sonra alabilirsiniz. Bakın maşanın değdiği şu anda o aldığım belli. Maşa değdiği için. Yoksa bakın hiçbirinde çatlama olmadı. Zaten aldıktan sonra yakından da bakın gösteriyorum. Kızartma ve haşlama işlemi bittikten sonra sıcak sıcak servis edip yiyebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videolarımın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.